Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Bizim malımız bu ürünler, sahip çıkmalı her birine.
Yerli malım bereketim, milli gücüm, servetimdir. Öz yurdumun hürmetiyim, alın terim, izzetimdir. Dokunmamız ipek gibi, buğdayımız kepek gibi, çalışkanız örnek gibi. Yerli malım kıymetimdir, dedemizden yadigârdır. Emek vermek iftihardır, her sanatın ehli vardır. Yerli malım kudretimdir, öz yurdumun her nimeti artıyor bu serveti. Yerli malım bereketi, milli gücüm, izzetimdir. Hey yo, dinle beni, anlatacağım sana. Memleketin her köşesi ayrı mana. Çorum'da leblebi var, Malatya'da kayısı, Gaziantep'te baklava, daha çok bu işin sayısı.
Yerli malı, yurdun malı, her şehrin var bir tadı. Anadolu'nun tadı tuzu, bu toprakların öz malı.
Giresun'da fındık var, Rize'de çayım, Afyon'da kaymak, Kayseri'de sucuk benim payım. Kars'ta kaşar, Erzincan'da tulum, Edirne'nin peyniri, keşkek Bolu'nun. Amasya'nın elması var, Bursa'nın şeftalisi, Mersin'in narı, portakalı, hepsi si si en iyisi. Antep'te fıstık, Adana'da pamuk, Urfa'da biber, acısından yanuk.
Yerli üret, yerli tüket, memleketine destek. Her ürünün arkasında alın teri var, emek bu emek emek.
İzmir'in üzümü var, Aydın'ın inciri, Trabzon'un hamsisi, dünyada birinci. Kastamonu'nun sarımsağı başka, Siirt'in fıstığı düşer mi aşka?
Eskişehir'de lüle taşı, Kütahya'nın porseleni çinisi, Van'da kahvaltı bir başka, Adapazarı'nın ıslama köftesi.
Yerli malı, yurdun malı, her köşesi ayrı hazine. Bizim malımız bu topraklar, sahip çıkmalı her birine. Yerli malı kullan kardeşim, ülken kazansın sen kazan. Bu değerler bizim özümüz. Yerli üret, yerli kazan.